Kayıt başladı mı? Heh. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle gene Zombi Tsunami oynayacağız. İkinci bölümüne gelenler hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan şimdi bir görevlere bakacağız. Aha kırmızı para, kanlı para. Aha. Aha. Çarşamba partisi diyor. Bunu sonra oynarız. Şimdi şunu bir oynayak. Aha. Etraf niye orman oldu lan? Lan ne oluyor? Amına koy. O dinozor nedir la? Aha, bize adam veriyor. Aferin ya. Şu anda benim çok karıştı arkadaşlar. Allah ben niye sesi açıyorum ki? Arkadaş da küstü ya. Gıcık. Videoyu izlerse oyunda ağzıma sıçar zaten. İsmini vermeyeyim. Aa sonunda kurtulduk şu ormandan ya. Aha Spike. İyi ağlattım VS'de ama. Harbi. Aha altın olduk. Her şey altın olsun. Her şey gözünüz bol olsun. Amına koy. Oğlum bu çok fazla altın yapmıyor ki. Aç gözlü oyun. Azıcık azıcık para veriyor. Ama ben çok sıkıldım bugün. Zombi Tsunami oynamasaydık mıydık ya? Aha perfect yaptım. Ulu. Tankı devirdik. Arabayı da vurduk. Allah. Çok sıkıldım. Çok makine de çalışıyor ya. Makine sus. Sus diyorum. Amına koy. Sustu. Şimdi gene çalışacak. Arkadaşlar bu oyundan çıkıp Brawl Stars mı oynasak, ne yapsak? Çok sıkıcı la. Aha ne geldi bonus? Aha. Yiğitler geldi, babalar geldi, babalar. Babalar geldi, deviriyor, yok ediyor her şeyi. Dur bir tane zombiyle kalacağım. Dur dur dur. Babalar yok ediyor babalar. Hurdacı geldi, hurdacı, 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 eskici, hurdacı, hurdacı, hurdacı. Dayım da hurdacı amına koyayım.
Aha bir tane. O da gitti. Hadi doğrula. Sağ ol be ya. Ya arkadaş geliyor Korece bir şeyler yazıyor. Ben de anlamıyorum. Ne yazıyorum biliyor musunuz mu? Abla ne yazdın? Abla anlamadım da. Abla ne yazdın anlamadım da. Gıcıklığına yazıyorum onda. Ha dur, şişe ne kadar yükseltecek? Bu kadar. Aa ben bu oyundan çıkıyorum ya, çok sıkıldım. Ne çıkıyor? Zararlı çıktık amına koyayım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı demeyek ya. Neyse şimdi Brawl Stars'a gireceğim ben. Bugünlük bu kadardı. Maalesef diyorum. Hoşça kalın. Görüşürük. Bay bay. Bugün küfürlü değildi videolarım. Şanslısınız. Çok fazla değildi. Küfürlüydü ama. Neyse kapat kaydı amına koy.